iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Yalnız e, bu giriş size hangi YouTuber'ı hatırlatıyor? Neyse, çok boş yaptık. Evet. Beni tanıyor musunuz? Ela'nın son videosunda çıkmıştım. Adım Tuğra.
Ela.
Neyse.
Kanalın adı Ela ile Kemal. Yani benimki.
Lan seninkinin adı Ela ile Kemal, onu biliyorlar zaten. Sen ünlüsün lan.
seksen beş abone ünlü mü oluyor?
La ena... Lan bir gel lan buraya.
Tamam. Şeyini bana.
Kusura bakmayın. Oğlum bir dakika sus. Neyse, istek göndersene.
Bekle.
Git çabuk. Git çabuk.
Tamam. Bildirim.
Çabuk git.
Bildirim gelmiş. Gir gir gir.
Evet arkadaşlar. Bu benim ilk videom.
Giriyorum dur.
Zaten beni tanıyan da yoktur.
Abi. Gel.
Evet.
Merhaba.
Evet, sizdeyiz Ela.
Ben ne yapacağım ki?
Konuşsana oğlum.
Niye?
Lan ne demek diye gerizekalı.
E senin kanalın. Ben karışmam.
Lan gerizekalı. Ben ben senin kanalındayken niye konuşuyordum o zaman?
Beni döndürsene.
Oğlum ben seni niye döndüreyim ya?
Ben döndüm mü gözükmüyor.
Yalnız arkadaşlar kostümüm nasıl? İyi diyen iyi diyenler yoruma iyi yazsın.
Benim kostüm yakıyor. Ha ben Mortis'i niye favoriye aldım?
Ha şunu aç. Şunu aç. Çift şeyi aç.
Çift hesaplaşma mı?
Çift hesap. Yok, tek hesaplaşma. Ne?
<laughs> Neden?
Sen değiştir. Ben değiştiremem.
Ha.
Çünkü ben istiyorum. Hadi.
Senin, senin kanalın olduğu için ben ne seçeceğim? Griff seçeceğim ben.
Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Şu an sadece oyna.
Oğlum senin sesin gelmiyor. Çok uzaktasın ya.
Karşı takıma Edgar denk gelmiş.
Kaç dakika?
Ama şey Karamasları Edgar.
Ben onların ağzına... Neyse tamam. Videoda küfür kullanmayız. Lan küfür ne?
Ya benimki böyle çabuk ölüyor.
Videoda küfür kullanmıyoruz. <laughs> Neyse. Yani.
Bu seferlik de ben Edgar kullanabilir miyim sırayla?
İlk kullan kullan. İstediğini kullan, ben sana karışmıyorum.
Ya niye sınıfta değilim?
Bir dakika dur. Güçlüler sınıfında mıydı lan?
Edgar.
Ali nerede?
Ne?
Benim Ali'm nerede? Heh, burada.
Ne? Burada. Yalnız Ali bayağı iyi.
Ben bunu da Ali favorilere eklendi.
Ben
Yeah. Ham yaparım bak.
benim bir tek Edgar favorilerde. Favorilerde başka bir şey yok.
Benimki Edgar, Frank, Colt falan. Oho, benimki dolu.
Benim bir tek Edgar.
Aa, Kit gelmiş.
Ona bir şey söyleyeceğim. O kit beni döver ha.
Gel.
Yalnız arkadaşlar ee, ben genelde birazcık küfürbazım ama videoda olduğumuzdan dolayı küfür kullanmıyorum. Hihi. Yalnız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Birazcık gelişmen gerekiyor.
Ama amacım da on abone. Daha sıfır abonem var. İlk videom çünkü.
Benim amacım yüz abone, ben de senin amacın da yüz abone olsun.
On benimki on abone. Lan benim daha sıfır abonem var. En azından on olsun, ondan sonra kırk elli falan gideriz değil mi arkadaşlar?
Hayır sonra. Benim ondan sonra Aa, Erol Melody.
Lan Eroni.
E, Melody.
Yay.
Orada biri var.
Kim var lan?
Uli.
Ananı sat.
Uli'ymiş.
Kaç. Ben kaçıyorum. <laughs> Seni tek bıraktım. <laughs>
Dur.
Aa, sıçtık. Sıçtık sıçtık sıçtık.
Sen, sen yenilemezsin.
Gel lan buraya amına.
Yenilemezsin demiştim iyi ki.
Öldük.
Ya bir kere kupa. Birinci olsak ne olacak ki? Neyse.
Üçüncü olduk, en azından kazandık. Bu da iyi bir şey.
Sırayla Edgar seçecek bence.
Yalnız ben Edgar seçmek istemiyorum.
Allah, sen Edgar seçmeyeceksen ben Edgar alırım.
Ben Edgar istemiyorum.
Ben istediğimi al.
Dermişim. Sıra bende.
Ne alayım?
Sıra bende koçum.
Ben ne alacağım ya?
Dur harbiden sen al. Sen ne alacaksın?
El Primo alacağım. El Primo.
Al. Bu kim lan?
Kabul etsene.
Hasan Pro kim lan?
He, o benim arkadaş. Ama o falan değil.
No.
O sen şimdi bir daha göndereceğiz ya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Aa bir dakika dur. Ben davetleri kapatacağım. Takım davetlerini sessiz al. Aç. Şimdi artık
Ama takım davetlerine değil.
takım davetli
Takım davetlerine deyince.
değil. Arkadaş isteklerini engelle.
Arkadaşlık istemem.
Ha? Şimdi nah atar. Hadi oğlum hadi. Hadi boş yapma hadi.
Ben normalle oynayacağım.
Ne?
Ben normal El Primo oynayacağım. Vampir oyun oynamayacağım ben.
Oğlum Vampiro daha havalı.
Ama El Primo olduğumu bile unutuyorum ben o zaman. O zaman.
Ne?
Hmm.
El Primo, Vampiro. Eziko. Lan salak ne yapıyor? Yalnız arkadaşlar.
Aa, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane Edgar denk gelmiş.
Lan benden benden çok senin sesin geliyor. Birazcık sessiz ol. Gerçi o zaman da senin sesini duymazlar. Sen normal konuş en azından. Benimki gibi değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Evet.
Benim on bir bin canım var.
Ben destek... Aa! Aa!
Eee Primo.
Emre ile arkadaş olduk. Emre.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Yeah. Ben arkadaş oldum.
Öldürsene şunu.
Hayır, ben öldürmek istemiyorum.
Ben Mortis alırım o zaman.
Mortis al. Ben Emre ile arkadaş oldum.
Mortis, Mortis. Ya oğlum Mortis benden kaçıyor.
Benim yeni... Anas.
Herhalde ben...
Seni ben tam.
Ah Edgar var. Vay her yerde Edgar var. Keşke Edgar şurada.
Bana ihanet etti. <laughs>
Edgar geliyor.
Bağırma lan orangutan gibi.
Edgar.
Geldim. Bir saniye kalmıştı. Lan niye daha uzağa atlamadın? Normalde daha uzağa atlayabilirdin sen.
Ya buraya atlayacağım, buraya atladım.
Ya. Lan oğlum artık zıplama.
Edgar sırası bende.
Elvan gibi.
Edgar nerede? Şunu çıkar. Lan seni seçmeyeceğim.
Ne?
Edgar. Edgar sırası bende.
Tamam bir dakika. Tamam bir dakika ben de değiştim.
Şay alsana. O Draco, Draco iyi.
Bak bir.
Ne oldu?
Hiper şarjım var.
Tamam.
Bu hiper şarjla istesem Edgar'ın bile ağzına ederim.
Ama Draco'nun ultisi artı hiper şarjı. Ulti artı hiper şarjı.
Hayvan gibi üflüyor var ya dinozoru. Ana!
Evet, tek hesaplaşmada her türlü alıyor. Mermi bitti. Yalnız Edgar mermisi niye bu kadar hızlı doluyor?
Arkadaşlar beni tanımayanlar varsa Ela ile Kerem Ali'nin son videosuna bakabilir.
El Primo'nun da öyle.
Or oradayken de ben vardım.
Ha, gel burada Bibi var. Bibi mi o? Evet Bibi.
Bibi mi?
Bibi var burada.
O Bibi'nin ağzına.
Eder.
Det. Pardon.
Ultim doldu.
Oha bir şey söyleyeceğim. Sen benim bir vuruşlarıma baksana. Ucunda ne var?
Gördüm.
Şeytan özelliği.
Dynamite.
Allah. Adamın dibisin sen Frank.
Ama ama
Gitti hayvan kaç. Özür dilerim. Ben de sana ihanet ettim.
biz at değiliz.
İnihanet de ya. İnihanet.
Biz insanız. Aa, Otis var burada.
Biz at değiliz. Bir şey söyleyeceğim.
Bir onu alırız değil mi?
Spike'ın bütün vuruşlarını doncu etmeyi başardım. Kalkan. Gel lan buraya.
He, seni görmedik biz orada.
Gel lan. Gel. Aa, aa.
Konuşma lan. Bir de bana karşı geliyor. Ha, Frank gitti. Ananı. Aa, Byron'u alırım.
Özür dilerim.
Ama Otis'i alamayabilirim.
Ya hayvan gibi vuruyor. Kaç çabuk Byron'dan. Byron sen kalırsın.
Byron'u öldürdüm ki.
Nasıl öldürür lan?
Aldım ben Byron'u. Al gel, Otis de burada. Ee,
Otistik mi? Otistik diyor otiste.
otuz.
Otistik.
Otis dedim.
Aa!
Otis'i al.
Lan öldürecektim.
Otis. Otis'in canı çok az.
Öldüremedim.
Byron'u alırsın değil mi?
Hayır alamam.
Yok.
Menzili çok uzun. Bir de çok fazla vuruyor. Byron sen.
Evet, bir tek zehirliyor. Zehirden ölebiliyor ama.
Otis. Lan ze zehirliyor da dokuz yüz yetmiş iki vuruyor her zehri.
Evet.
Atla. Byron'u. Yalnız ben burada beklersem ölmeyeceğim.
Oğlum Byron'un zehrini.
Al altın.
Ölüyorsun öyle. Zehir geliyor.
İyi de altında iyileşme butonu var. Elan. En azından ikinci yaptım seni.
Ne zannettim? Ne?
En azından ikinci yaptım. Ben olmasaydım
Edgar'ıma kupa açtım.
ben de kastım.
Aa, şeytan hediyesi. Şeytan hediyesi gelecek.
Şeytan. Bak.
Ya.
Tu ra.
Küçükken kendim büyük yapar, yaparken ben. Aa bak bana da o çıktı. Oğlum iki yüz. Yani oyunda bile iki yüz.
Nasıl ki?
Bana da yüz altın ve şey çıktı, elli güç puanı.
Ben salak salak.
Ben kit istiyorum ya.
Ya ben en çok kit istiyorum. Bir de kit.
Ben ben kitten sonra Kenji.
O değil de ben kitten sonra ne almak istiyorum biliyor musun?
Ana Spike var.
Ben kitten sonra Meg almak istiyorum. Gerizekalı ne Spike'ı? Ben Meg...
Spike mi dedim ki? Hadi gel artık. Edgar'ını alır mısın?
Ne?
Edgar'ını seç artık.
Niye? Belki benim canım Draco istiyor. <laughs> Boşuna El Primo seçti.
<laughs>
<laughs>
Edgar seçsen neydi?
Ben değilim. Ben değil salak.
Al işte Edgar çıktı. Neyse bu Edgar fazla güçlü değil ama.
Bir şey söyleyeceğim.
İki tane Edgar var şu an turda.
Bir şey söyleyeceğim. Biz kıştık. Şimdi mıçtın diyen Efekan'a benzedim ya.
Ne oldu?
Değil mi? O değil de bir şey söyleyeceğim.
Ederim onun ultisi niye yerine yerine dolmuyor? Lan kutuları hapsettiler. Yalnız bir şey değil mi?
Hayır affetmediler.
Edgar beni alır.
Edgar seni harbi... Yok üstüne atlarsa alamaz.
Alır. Alır.
Onun üstüne atlarsan...
Dur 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 ulti geliyor. Edgar'ın ultisi geliyor.
Hayır. Ah, ah, bir canım kaldı. Bir canım vardı.
Ne oluyor?
Lütfen Allah rızası için dayan. Lütfen on saniyem kaldı. Gözünü seveyim dayan. Lütfen. Atla uzağa atla. Uzağa atla.
<laughs> O nasıl bir şey?
üç saniye. üç iki.
Oğlum burada gözüküyor. <laughs> Takım. Gelmesine diyor. En azından dört kupa aldım.
Neden?
Edgar'ımı seçebilir miyim?
Tekrar oyun.
Edgar'ımı seçecektim. Ben şaka yaptım.
Tamam ben seçeceğim, hayır. İlk kim alırsa.
Aa dur, Edgar'ı yükselttim. Merhaba.
Ender.
Edgar'ı yükselttim mi? Bir seviye. Seviye mi? Yedi, yedinci seviye olmuş.
Ben bir şey daha yapacağım.
Kasma sana.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bir Oğlum bunun görünüşü sende farklı değil mi?
Ne oldu?
Poco'nun. Bir dakika ben de...
Kostümlü benimki.
Bir dakika dur o değil. Ha aynı pardon.
Ben Poco seçeceğim ve sana cam basacağım. Canım arkadaş.
Dolly olacağım ben.
Hem de çok işe yarıyor. Ha lan gerizek.
O zaman ben Edgar.
Ed, Edgar alırsan seni iyileştiririm. Almazsan iyileştirmem. Heh. Hadi.
Zaten Edgar alacaktım ki.
Yalnız arkadaşlar ilk videom olduğu için birazcık hayvanlık yapıyor olabilirim. Siz beni takmayın. Lan saat kırıldı.
Oha, on üç dakika olmuş. Bence bu turu yapalım da bitirelim, yoksa izin vermiyor yüklemene. Bu turu yapalım da bitirelim.
Bence de. Hadi bu son tur.
Bu gerçekten son tur.
Evet bu gerçek son tur.
Sonra başka video çekebiliriz.
Ay bundan sonra shorts çekelim.
Ha.
Shorts daha kolay oluyor.
Evet ama CapCut'tan yapması birazcık zor.
O değil de bir şey söyleyeceğim. Baksana ne kadar güzel atıyor.
Evet kostümü. Dolly alırım değil mi?
Tamam sen saldır, ben sana can basacağım.
Dolly.
Alırsın benim sayemde. Hadi. Basamadım.
Oğlum Dolly'nin
Aa, hayır. Oğlum.
son tur demiştik.
<laughs> Lan Edgar'lar nasıl Dolly'yi alamıyorum?
Oğlum Edgar'la canım az. Son saniye canım.
<laughs> Sen Edgar almayı hiç beceremiyorsun. otuz dokuz kademe. Seninki kaç?
Bakayım.
Benimki otuz dokuz.
yirmi. Yeni aldım ki.
Benim. Aa bir dakika.
Son tur demiştik.
Evet son tur hadi.
Kapanışı ikimiz de Edgar'la yapalım.
İkimiz de Edgar'la yapalım hadi.
Merhaba.
Evet arkadaşlar.
Vi- videomuzun bugün de sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Ee, başka videoda görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.